Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Emevi dönemi şiirlerinden e, Katari bin el-Fucan'ın hamasat ve kahramanlıkla ilgili e, şiirini işleyeceğiz. Ekulu, ben derim, leha ona, ve kad taret e, şa'aen, ve kad taret şa'aen, taret şa'aen bir deyim olarak kullanılıyor. E, taret şa'aen yani böyle e, korktu, ürperdi, titredi, minel ebtali, kahramanlardan. Veyhaki, yazıklar olsun sana. Len tura'i, sen korkmamalısın. Tabi burada ekulu leha dedi, bu leha kendi nefsi için söylüyor. Kendine söylüyor yani kendine hitap ediyor. Len tura'i, korkmamalısın yani. Fe inneki, sen kendi nefsine söylüyor. Lev seelti, sen istesen, beka'e yevmin, yani bugünün ebediliğini istesen, baki kalmayı istesen, alel eceli, ecel üzerine, ellezî, o ecel ki leki, senin için, lem tuta'i, sana itaat edilmez. Yani bir gün ecelin bitmiş ise, artık süren dolmuş ise onun uzatılması için sen talapta bulunsan senin için e, bu uzatılmaz. Sana itaat edilmez. Ecelin tam, tamam olmuşsa ruhun alınır. Dolayısıyla böyleyken niye korkuyorsun? Ve sabren, yani sabır, yani e, isbir sabren, yani sabırlı ol, fi mecalil mevti sabren, hem de yani o e, ölümün mecali için e, sabren fi mecalil mevti, yani ölümün e, e, buradaki mecal fe sabren fi mecalil mevti sabren, e, burada savaş alanında fe sabren sabret fil mecalil mevti sabren, yani o savaş meydanında ölümün ölümün gerçekleştiği o savaş meydanlarında ölümün olabileceği o alanlarda sen sabırlı ol. Fema neylul huludi bi müsteta'in. Fema neylul huludi, yani böyle ebediliğe kavuşmak, onu elde etmek e, bir müsteta'in, ya böyle ebedi olmak, ebediyeti kazanmak kolay değildir, basit değildir. Herkesin gücü buna yetmez. Bir müsteta'in, buna herkes güç yetiremez. Dolayısıyla sen ebedi cenneti kazanmak istiyorsan, ebedi alemi kazanmak istiyorsan bu kolay olmamalıdır. Herkes buna güç yetiremez. Sen sabırlı ol, onu kazanmaya çalış.